Gençler herkese selamlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber motorumla ilgili videolara başlamış bulunmaktayım. Şu anda karşınızda zaten sizin de görmüş olduğunuz gibi bir NK250 kullanıcısıyım. Önceki kasasını da kullandım. 2023 kasasına da şu anda zaten sahibim. Ve bununla ilgili ilerleyen zamanlarda kronik problemler, öncekiyle şimdiki kasası arasındaki farklara da değindiğim bir video yapacağım. Ama bugünkü videomuzun konusu tabii ki de bu değil. Bugün bir naked olan motorumu artık bir touring motora çevirmeye çalışacağım. Çanta demirini, çantasını ve ön siperliğinin montajını sizlerle beraber gerçekleştireceğiz. Bu videoya özel ilk olarak denediğim diğer bir husus da yaka mikrofonum olmadığı için kulaklıkla bugün bir çekim deniyorum. Ama rüzgar var aşırı derecede. Eğer videonun sesini etki edecek bir rüzgara yakalanırsak önce videoyu çekip arkasından sesi üzerine harici olarak montajlamayı deneyeceğim. Ama bu videoyu bir şekilde sizlere ulaştıracağım. Haydi şimdi video.
Ready to go, lead me into the light. Kiss me, and fill me with your love and fill me with your poison. Take me, take me, wanna be a victim, ready for a
Gençler şimdi ilk olarak çanta demirini takmamız için artçı ayaklıklarını sökmemiz gerekiyor. İlk işleme buradan başlayacağız. Aynı zamanda çanta demiri olarak da ben GP Composite'in çanta demirini tercih ettim. Birebir tam bir şekilde uyuyor. Fakat NK'larda bildiğiniz üzere arka tekerleğin üstündeki kapakta iki tane delik açmamız gerekiyor. Bunun için parçayı delmekten başka maalesef bir şansımız yok. O da şuradaki gördüğünüz yuvaları sabitleyebilmek için. Motorda çanta demiri takmak için vida yuvası gerçekleştirmişler ama sağ olsun arkadaşlar bunun için kapakta yer yapmamışlar. Direkt düz bir zemin kullanmışlar. Bu sebeple deliyoruz. Hepsini zaten göstereceğim videoda. Şimdi ben hemen hızlıca siz izlerken bir şu arkadaki artçı ayaklıklarını sökeyim. Evet arkadaşlar, ayaklıklarımızı söktük. Şimdi hazır bu kadar sökmüşken motorum da zaten pisti. Hemen şöyle bir açacağız, rahat rahat işçilik yaparak hemen hızlıca bir orayı da sizlerle beraber temizlemek istiyorum. Tamamen detaylı temizlemek değil amacım. Sadece buradaki o kiri almak istiyorum. Çünkü ayaklıklar varken erişmesi biraz zor oluyor. Özellikle şu amortisörün iç kısımlarına.
Hazır sökmüşken bari temizleyelim. Temiz dursun. Aynı zamanda benim aracım olduğu için ben havalar yağmurluysa ya da çok soğuksa motorla çıkmamayı tercih ediyorum. Çünkü bu motorun kronik problemlerinde videoda sayacağım gibi suya hiç bağışıklığı yok. Suyu gördüğü anda zincirinde veya şasisinde veya fark etmediğiniz bir yerinde paslanmalar başlıyor. O yüzden ben de motorda pası sevmediğim için bu motoru mümkün olduğunca suyla yıkamıyorum ve yağışlı havalarda kullanmıyorum. Şöyle sileyim. Tamam, bu kadar yeter ya. Şuralarını sanki temizleyeyim. Sizi götürüyorum. Arkadaşlar şu anda şurada gördüğünüz iki tane delik var. Alt kısımlarda. Bu iki adet delik bizim bu motorumuzun demirlerinin gireceği yerler. Şimdi hemen şöyle yakın çekimde sizi bırakayım ve montajlara devam edelim. Çanta demirini sipariş ettiğinizde gelen kutunun içerisinden iki adet bu tarzda görmüş olduğunuz gibi kalın bir somun. Aynı zamanda bu şekilde bundan da iki adet olmak üzere somun geliyor. Ben de böyle soyulmuş olmasının sebebi daha önceden ben çanta demirini kullanıyordum. Videoda sizlere gösterebilmek için söktüm. O yüzden böyle geliyor. Size normal temiz bir haliyle gelecek. Bunlardan ikişer adet gelmekte. Şimdi montajını gerçekleştirelim. Şimdi bunu aldığınızda biliyorsunuz ki buraları biz kendimiz deliyoruz ya. Artçı selesini çıkardığınızda bunun tam karşılığında iki adet vida girecek demir alanı var. Bunlar tamamen onun içerisine giriyor. Şu an zaten izden de belki görebiliyorsunuzdur. Bunu bu şekilde tamamen içeriye bastırıyorsunuz. Aynı şekilde diğer tarafı da bu şekilde gidiyorlar. Bunların yerleri burası arkadaşlar. Tamamen içeriye girmiş olacaklar. Evet gençler, şimdi çanta demirini takmaya geldik. Çanta demirini hemen şöyle bir tek elle yukarı kaldırmayı deneyeyim. Evet, bir tarafını tutturabildim somunlarını. Evet, sadece tutturdum. Tamamen sıkmayın çünkü tamamen sıktığınızda size o bahsetmiş olduğum iki adet küçük somunu bu sefer takamıyorsunuz. Daha sonrasında bir de ayaklıklarda kullandığımız vidalar vardı hatırlarsanız. Evet gençler, çanta demirini tutturduk. Şimdi hemen hizalamak için de artçı ayaklığını şöyle vidasını takmak istiyorum. Sonuna kadar sıkmayın çünkü bu tarafı için şu bahsetmiş olduğum parçayı kullanacağız. Arada boşluk kalmaması için. Diğer tarafta size bunu daha net göstereceğim zaten.
Evet, bu tarafı sabitledik. Şimdi burayı da biraz sıkalım. Gevşek bırakmıştım çünkü. Tamam. Şimdi hemen öbür tarafa geçeyim. Daha detaylısını hemen göstereyim size o tarafta. Gençler şimdi bu tarafta şöyle bir şey yapıyoruz. Çanta demirini sabitlemiştik ya. Bu taraftaki ayaklıkta detaylı göstereyim. Ayaklığı koyduğumuzda vidayı direkt içeriden kolaylık olsun diye geçirin. Daha sonrasında da ayarlayın. Ve sonra burayı sıkın. Sadece tutacak kadar olsa yeter. Çok fazla sıkmanıza gerek yok. Neden böyle yapıyoruz? Çünkü bizim bahsettiğim şu lokmayı şu araya güzelce dediğim gibi almanız gerekiyor. Şimdi ikinci aşamada yukarıdaki vidaları sıkmak var artık. Bunları da tamamen son konumlarına sıkalım. Bunu tek taraflı sıkmayın. Karşılıklı olarak sıkın. Çünkü siz bir tarafı sıktığınızda diğer taraf da yukarı kalkmaya başlıyor ve bu sebepten dolayı kastırmış olursunuz. Şöyle bir sağdan bir soldan eşit olarak. Evet arkadaşlar, çanta demirini bu şekilde montajlamış olduk. Buradaki en zor olan kısım şuradaki deliklerin tam karşısından düzgünce delebilmek. Çünkü bir kez deldiğinizde artık geriye dönüşü olmuyor ve tam buradaki karşılığını vida olarak bulabilmeniz gerekiyor ilk delirken. O yüzden eğer bunu siz yapıyorsanız çok dikkat edin. Başkasına yaptıracaksanız da başında durun. Karambole çünkü biraz daha aşağıdan delse karşılamayacak. Yukarıdan bir daha delmesi gerekecek. Veya tam tersi bir şekilde olsa da. Bu sebepten dolayı da çok ciddi bir burada görüntü kirliliği, bozukluğa sebebiyet vereceksiniz. Çok gözüküyor mu? Hayır. Sinyaller kapatıyor ama neden motorunuzda bu parçayı gereksiz yere fazladan deldirin ki? Bence gerek yok. O yüzden dikkat edin orayı yaparken. Şimdi arkadaşlar çanta tablasını önceden dediğim gibi çantayı kullandığım için montajlıydı. Bir daha sökmedim aynı işlemler için. Fakat ben burada Voge'nin 52 litresini kullandım. Çünkü bu içine iki kaskı aynı zamanda benim montumu rahat bir şekilde alabiliyor. Ben bu motoru bu hale getirmemin sebebi de zaten eşimle beraber kullanmak için. Şimdi o sebepten dolayı da çantayı şöyle bir oturtalım, bir takalım ve evet. Elimde de şöyle çantayı tamamen sabitlemeden önce bir göstereyim.
Şimdilik görüntüsü bu şekilde oldu. Daha ön tur camı gelmeden haliyle. Şimdi bunun nasıl bir problemi var ben size söyleyeyim mi? Çanta demiri takan arkadaşlar. Gerçi başına gelip deneyimleyen insanlar bunu biliyordur ama bu çanta bendeyken hiçbir şey yokken yolda seyrine giderken bir anda şöyle oldu. Lap dedi. Buradan kurtuldu. Sebebi de buradaki kullanılan tırnağın buradaki karşılığının da plastik olması. Bu ucuz bir çanta olduğu için kullanılan malzeme de haliyle dandik oluyormuş arkadaşlar. O sebepten dolayı da buradaki tırnak kırıldı ve bu tabla yerinden sabit kaldı haliyle çanta fırladı gitti. Bunu nasıl çözdüm biliyor musunuz? Çantanın içerisinde burada yuvalar var. Şimdi sizlere onları da göstereyim ben. Şurada görmüş olduğunuz yuvaları çantanın kendi içerisine denk gelecek şekilde deldim ve çantayı içeriden vidaladım. En mantıklı çözüm bu geldi arkadaşlar. En azından çantayı sabitledikten sonra o tıngırdama, zırıltılar vesaire de kesildi. Şimdi onları yapacağım sizlerle beraber. Evet gençler, şimdi çantayı tabloya sabitlemek için dediğim vidaları ben bir hemen hızlıca montajlayayım.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
Evet gençler, şimdi sizlere göstereyim yaptığım işlemleri sırasıyla. Öncelikle ne yaptık? Artçı ayaklıklarını söktük. Artçı ayaklarını sökmemizin sebebi vidalardan bağlantı demirinin bir tanesinin burada olmasının sebebiydi. Diğeri de kuyruktakinindi. Kuyruktaki ve artçı ayaklığındaki vidaları sabitleyerek önce çanta demirimizi montajladık. Arkasından da çantamızı üstüne montaj yaptık. Çanta tablasının bağlantı aparatları bu şekilde. Fakat bir de şurada görmüş olduğunuz gibi 4 adet olmak üzere ben çantayı sabitledim. Bunlar da ne işe yarıyor? Çantanın tabladan ayrılmasını engelliyorlar. Çünkü dediğim gibi yolda bir kez bu koptu ve altından gördüğünüz gibi sürtme izleri de mevcut. Allah korusun etrafta bir başkaları olsa onlara çarpsa daha kötü sonuçlar olabilirdi. İçeriden de bu şekilde. Şimdi bunlar böyle çıkıntılı duruyor. Tabii ki eşyalarımızı koyduğumuzda takılıp yırtma ihtimali çok yüksek. Bunları buralarından kesebilirim fakat ben uzun bırakmak istiyorum. Ne olur ne olmaz diye. O sebepten dolayı da şöyle bir karton parçasını buraya koydum. En azından biraz zemin yapsın. Direkt böyle takılmasın diye. Şöyle bir çantayı da kapatayım.
Evet. Motorumuzun çantalı halinde şu an sizlere gösteriyorum. Çok yakışıklı gözüküyor. Bence bu motora çanta da yakışıyor. Kankalar, izlemiş olduğunuz gibi arka çantanın montajını sizlerle beraber gerçekleştirdim. Montajla ilgili kafanızda takılan sorular veya merak ettiğiniz şeyler varsa aşağıda yorumlar kısmında bana bunları sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda da ön camın montajını sizlerle paylaşmış olacağım. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Bay bay.